Arkadaşlar balığımızı aldık. Nasip olur da çekebilirsek çok güzel bir balık, iri bir balık arkadaşlar. En az yedi sekiz kilo civarlarında olduğunu düşünüyorum. Daha da büyük olabilir. on kilolar civarı da olabilir. Çünkü çok güzel bastı arkadaşlar. Yavaş oğlum, yavaş oğlum, yavaş oğlum. Gel, gel oğlum, gel. Gel benim oğlum, gel. Gel benim oğlum, gel. Gel benim oğlum, gel. Maşallah, maşallah, maşallah. Gel benim oğlum, gel. Of arkadaşlar, bu balık çok iri. Balık iri arkadaşlar. Balık iri. Of. Of. Çok güzel bir balık çekemiyorum. Ah. Evet, birinci kurşunlarımızı alacağız. Derken, derken oğlum yavaş. Oh. Arkadaşlar bu balık on kilodan büyük. Balık on kilodan büyük. Of, çok güzel balık arkadaşlar. Ayna verdi. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çok güzel bir balık arkadaşlar. Maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar nasip olur da alabilirsek. Çok güzel bir balık. Arkadaşlar palamut biraz büyük olunca balık da büyüyor. Ha maşallah, ha maşallah arkadaşlar. on kilo üzeri bir balık bu. Çok temiz on kilo üzeri bir balık arkadaşlar.
İnanmıyorum ya. Arkadaşlar köpek balığı, köpek. Bakar mısınız? Köpek balığı. Vay anasını. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Of. Of arkadaşlar size göstereyim diye çekmedim. <laughs> Ama müthiş bir görüntü oldu. Müthiş bir görüntü oldu. Çok iri arkadaşlar. yirmi yirmi beş kilolar civarı bir köpek balığı. Arkadaşlar kakıcı da götürdü elimden. Kakıcı da götürdü elimden arkadaşlar. Of. Kakıç da düştü arkadaşlar. Of. Of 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 of. Arkadaşlar kakıç da düştü. Kakıç suyun dibine gitti arkadaşlar. Of. Güzelliğe bakar mısınız ya? Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Arkadaşlar. Müthiş bir olay. Müthiş bir olay. Arkadaşlar kakıcımız suya gitti. Evet arkadaşlar takımımızın da sağlamlığını böylece teyit etmiş olduk.
Evet arkadaşlar, sonunda kesti ve gitti. <laughs> Arkadaşlar müthiş bir görüntü oldu ama. Siz de umarım sizler de keyif almışsınızdır. Arkadaşlar en sonunda kesip gitti. Zaten kesecektim. Bıçağımı da hazırlamıştım. Ee, iğneyi de yakın zamanda atacaktır zaten arkadaşlar. Ama olan bizim kakıcı oldu. <laughs> Hadi bakalım, hayırlısı diyoruz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.